Hepimiz alacağımız dersleri aldık. Akıllandık. Yani yaptıkların cezalarını çekecekler. Tamam. Sen de yani yine de beddua etme şimdi günü. Ya beddua değil. Altıncı isteyelim. Sen ha. çok olurdu ya! Bana bak, bak! Biz bunun anlayacağı dilden konuşmamız lazım. Bak! Karın amcamı gör! Çıkın bir yer! Bak çeşitli! Alçak ahlaksız! Ne yaptın <laughs> sen? Baba! Ahlaksız! Ne bir hala dönüştüğünü söyle! Yeter! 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 Abi, yeter. Ömer, yeter. Ömer, yeter! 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 Yeter artık! Biri düştü!